Arkadaşlar yine bir derste daha beraberiz. Bu simülasyon yaptığımız derslerin sonuncusu. Atladığım bir şey yoksa eğer bu son dersimiz olacak. Bundan sonraki derslerimiz uygulama ağırlıkta olacak. Ve ilk dersimiz uygulamalarda da programlayıcı bir kart yapacağız. Onu bilgisayarımıza bağlayacağız. Vesaire vesaire. Bu dersimizde seri iletişim hakkında bilgi vereceğim. Bilgisayarın COM portundan, seri portundan veri alma ve veri gönderme komutu var. SERIN ve SEROUT. Bunları göstereceğim. Biz bunları farklı bir şekilde kullanıp bunlarla RF alıcı verici yapacağız. Radyo frekansına dayalı alıcı verici yapacağız. Bundan bahsedeceğim. Bir de while wend komutu var. Karar verme komutlarından. Bunu yaparken ihtiyaç duyduk. Bunu da göstereceğim. Yani iki komutu birden aradan çıkarmış olacağız. Başlayalım. İlk önce bir devremizi kuralım. Bunu 4 kanallı bir RF alıcı verici yapmayı düşünüyorum. Bunu siz çoğaltabilirsiniz. Giriş çıkış üniteniz yettiği sürece daha çok çoğaltabilirsiniz. Zaman problemi olduğu için videolarda. O yüzden yani 4 kanallı yapmak işin temelini göstermekte bize faydalı olacak. O yüzden daha fazlasına gerek duymadım. Siz büyütmek isterseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. 10K direnç, 330 ohm direnç, buton, LED, sonra artık kristal osilatör kullanıyoruz. Kristal osilatör yerine uygulamada da bunu deneyini yapacak zamanımız olabilir. Yani kristal osilatör kullanmamızın sebebi burada simülasyonda sıkıntı yaratmaz ama uygulamada gerçekte RC osilatör pek kararlı çalışmadığı için veri alıp göndermede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Normal bir devreyi, bu devreyi breadboard üzerinde veya normal plaket üzerine kuracaksanız eğer kristal osilatör kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü RC osilatör çok kararlı çalışan bir osilatör değil. Alıcı vericide problem yaşayabilirsiniz. O yüzden ben simülasyonunu da kristalde yapayım ki sonra sorun yaşamayalım.
OK dedik. İlk pikimiz bu. U1 yani şeyimiz, birinci mikro denetleyicimiz bizim verici olacak. Buraya butonlarımızı bağlayacağız. Yani giriş ünitemiz bu olacak. 4 adet buton. 10K dirençlerimizle pull up yapacağız. Ayrıca bu derslerin, bütün simülasyon yaptığımız derslerin hepsini sıkıştırıp bir öbür program dosyaları gibi bunları da yorumlar kısmına ekleyeceğim. Yorumlardan bu derslerin hepsini, yani şimdiye kadar yaptığımız bütün uygulamaları şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bunları da yükleyeceğim. Artık programlama kartını yaptıktan sonra daha işler eğlenceli olacak. Bunu da buraya kurayım. Bu vericimiz, yukarıdaki vericimiz, aşağıdaki de alıcı kısmımız olacak. Bunlara bir RF modül taktığımızda da yaklaşık 25-50 metre civarında uzaklıkta kablosuz bunları haberleştirebileceğiz.
Birinci butona bastığımızda birinci LED'i yakabileceğiz. LED yakarsanız bir çıkıştan transistörle sürüp ister motor çalıştırır ister röle çalıştırırsınız. O artık sizin hayal gücünüze kalmış gerisi. Bunu da osilatör devresine koyuyoruz. Ground. 4 adet. Şimdi devrelerimiz hazır. Göndericinin RA1'inden RA0'ından alıcının RA0'ına bir atlama atıyoruz. Bu bizim iki pikimizi haberleştirecek olan hat. Yani normalde fiziksel olarak bağladığınızda bunu RA0'larını birbirine bağlamanız, ayrıca iki pikin beslemelerinin eksilerini de birbirine bağlamanız gerekiyor. Yani size iki iletken gerekiyor aslında. Ama biz bu uygulamaya geçtiğimizde breadboard üzerinde kurduğumuzda bu programı çalıştırırken şey yapacağız. ARX32 ve ATX32 diye iki modülümüz var. O modülleri takacağız bu iletken yerine ve bununla uzaktan haberleştirebileceğiz. Şimdi program yazma kısmına geçelim. İlk önce vericimizi yazalım. Sonra alıcımızı yazarız. Verici kısmımızda işlemcimizi seçtik. Eski dosyalarımızdan bir Sigortaları kopyalayalım. Zaman kaybetmeyelim onlarla. 9'dan alalım mesela. Buraya yapıştırdık. CMCON7 ile beraber. Burada SEROUT komutlarında ve SERIN komutlarında iki mod eklemek için bir dosya eklememiz gerekiyor. Bunun için eklemeyi yapıp modedefs.bas bu dosyayı eklemezsek bu seri iletişim için gerekli baud rate ayarını giremiyoruz. O yüzden bunu eklememiz gerekiyor. Ayrıca yine verici kısmında her paket arasında 1 milisaniyelik bekleme yapmak için şu komutu eklememiz gerekiyor. Packing 1000 bu mikrosaniye cinsinden, yani 1 milisaniyelik bize paketler arasında 1 milisaniyelik bekleme yapacak. Bu da alıcının verileri karıştırmamasına, daha sağlıklı çalışmasına yarayacak. O yüzden bu komutu da ekliyoruz sadece verici kısmına. Define osilatör ekliyoruz. 4 MHz kristal osilatör dedik. Bundan sonra A portumuz. Burada komple çıkış yapabiliriz. Bizim için çıkış olacak bölüm sadece aslında birincisi. Biz komple çıkış yapabiliriz. Kullanmayacağız. O yüzden çıkış yapalım. Trace B. B portumuz da komple giriş olacak. Oraya da butonları bağlamıştık. O yüzden oraya giriş yapıyoruz. Sonra port A'yı 0 yapalım. Hatta port B'yi de 0 yapalım sıradan. Port B'yi de sıfırladık. Bundan sonra ana döngümüze başlayalım. Başla dedik. İlk baştaki bu komutu gönderme sıfırlama için, yani karşı taraftaki LED'in, alıcı kısmındaki LED'in sürekli yanık kalmaması için ilk başta bir sıfır gönderiyorum. Sonra butona basıldığında bu veriyi değiştirerek karşı tarafta istediğim LED'i yakacağım. Ama sıfırlama yapmak için ve karşı taraftaki LED'in sürekli yanık kalmaması için bu sıfır gönderisini yapacağım. O da şöyle. SEROUT komutumuz bu. Gönderim komutu bu. Port A'nın 0. bitini seçiyorum gönderim için. Şurada göreceksiniz iletken İletken burada port A'nın sıfırına bağlı. Buradan gönderim yapacağımız bit burası. Biraz önce yukarıda mode depth bus'ı eklememizin sebebi olan şu mod baud rate terslenmemiş 2400 baud rate. Baud rate'in kısaca tanımı şu: saniyede gönderilen bit sayısı. Yani bir saniyede gönderilen 2400 bitten bahsediliyor burada seri iletişimde. Bunu da ekledik. Sonra bir belirleyicimiz var. Belirleyicimiz şifre niteliğine tam olmasa da şifre niteliği taşıyan bir şey. Alıcı kısmında bu belirlediğiniz belirleyiciyi alınca gerçek bilgiyi bundan sonra alıyor. Yani ilk önce belirleyici görmesi lazım ki alıcınızın her türlü veriyi almasın. Sizin belirlediğiniz bir şeyi aldıktan sonra, bunu ben G yapıyorum. Bunu aldıktan sonra asıl bilgiyi alacak. Gönderimi de ilk önce belirleyiciyi gönderiyor. Sonra eklediğimiz sıfırı gönderecek. Sıfırı desimal olarak gönderecek. İlk önce G'yi alıyor, sonra sıfırı alacak. Alıcımız, ona göre ayarlayacağız şimdi. Seri gönderim komutumuz bu. SEROUT boşluk. Gönderim yapacağınız pin, gönderimin modu, terslenmemiş 2400'ü kullanıyoruz biz şu an. Bunun farklı seçenekleri var. Onu da eklerim dosyanın içerisine. Orada bulabilirsiniz. Bu belirleyicimiz. Bu da asıl göndermek istediğimiz veri. Sonra butona basıldığında farklı bir veri göndereceğiz ki karşı taraftaki LED'i yakabilelim. Bunun için while komutunu kullanıyorum. While port B'nin ilk biti 1 olunca yukarıdaki komutu kopyalayayım. Sadece veri kısmını değiştireyim. Port B'de birinci butona basıldığında ben ne göndereyim karşıya? 9 bilgisini göndereyim. 9 bilgisini gönderiyor. Wend'den sonra dönüyor. Aynı şekilde while port B'nin birinci biti 1 ise SEROUT burada 8'i göndersin. WEND dedim. Bunları kopyalayıp yapıştırayım. 4 pin içinde ayrı ayrı yapmaya gerek yok. Bu ikincisi için, bu üçüncüsü için. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Bu portları ben 4 tane pin için yaptım. Yani 4 kanallı yaptım. Bunu siz çoğaltabilirsiniz. Giriş çıkış üniteniz yettiği sürece 16F628'de bunu yapabilirsiniz. Ben kısa olması açısından bunu yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde genişletebilirsiniz programı.
6 göndersin. Programımız şunu yapacak. Port B'nin ilk bitine 1 olduğunda 9 bilgisini gönderecek. İkinci için 8'i gönderecek. Üçüncü için 7'yi. Dördüncü için 6'yı gönderecek. Bu alıcı kısmında yapacağı iş bu. Eğer bunlardan hiçbirine basılmadıysa dikkat edin. Basılı olduğu sürece bunu gönderiyor. Basılı olmadığı sürece de 0 bilgisini gönderecek. Bunu yapmamızın sebebi karşı taraftaki ledlerin sürekli yanık olmaması. Biz böyle bir şey istemiyoruz programımızda. Siz farklı düşünecek olursanız karşı tarafta toggle komutunu kullanırsınız. Her gönderdiğiniz veri sonucunda toggle pini tersler, bir yanık bir sönük elde edersiniz ledinizi. Bu sizin tamamen şeyinize kalmış. Programı nerede kullanacağınıza kalmış. Ben bu şekilde en zoru bu olduğu için ayarlamanın seri gönderim, seri alımda ben bunu ayarladım. Siz daha kolaylarını daha kolay yaparsınız eminim. Go to başla dedik. End dedik. Buradaki programımız bitti. Bunu derleyelim. Hatamız var mı görelim. Yoksa alıcı kısmına geçelim. Ders 10. Buna transmit olduğu için TX diyeyim. Bu göndericimiz. Bunda hata yok. Yeni bir tane daha açıyoruz. Buna da alıcımızı yapalım. Aynı komut satırını yukarıdan kopyalayalım. Fakat birkaç değişiklik yapacağız. Hemen atlamayın. Include kalıyor. Buna burada ihtiyacımız yok. 1 milisaniyelik bir beklemeye ihtiyacımız yok. Burada zaten alıcı kısmı bu. Sürekli beklemede olacak. Burada A portumuz giriş, B portumuzu çıkış yapmamız gerekiyor. LED'lerimizi B'ye bağlamıştık. Dikkat ederseniz alıcı kısmında. Giriş kısmımız da A kısmı olacak. Buradan sonra başla diyoruz tekrar. Ve burada bir değişken atamamız gerekiyor. Bu değişkenimiz de seri olarak gelen bütün bilgileri bu değişkenin içine yazacağız. Buna da RX diyelim mesela. RX var byte türünde bir değişken atadım. Ve döngüye ilk başladığında sürekli denetlemesi gerekiyor. Yani bu alıcı kısmı olduğu için bu piki, ikinci piki fazla meşgul etmemeniz gerekiyor. Meşgul etmek derken programı çok şişirirseniz burada verileri almanız zorlaşır. Yani sürekli olarak aslına bakarsanız seri seri haberleşmeden bir şey geldi mi diye sürekli kontrol etmesi lazım. Şöyle yapalım. SERIN komutumuz, alıcı kısmındaki komutumuz SERIN.
Port A'nın ilk bitini burada giriş olarak kullanıyorum. Buradan seri alım yapacağım. T2400 yine aynı modu burada kullanmam gerekiyor ki alıcımla vericim senkron olsun. Bunu aynı yapmanız gerekiyor. Yani T2400'ü burada da aynı yapmanız gerekiyor. N var terslenmiş şekli. 9600 baud rate'e kadar destekleniyor. Biz 2400'ü seçtik. Bunun sebebi de modülleriniz çok hızlı olmayabilir. 2400'de yaklaşık ortalama bir modül gönderim alım yapabilir. Sonra belirleyicimizi gireceğiz burada. Belirleyicimiz, dikkat ederseniz anlattım bir öncekinde, bu şifreleme tarzında bir şey. Bunu almadan değişkeninizin içeriğini değiştirmez alıcı kısmında. Bunu da yazdık. RX'in içine at. Seri olarak T2400 haberleşme standardında G ön belirleyicisiyle gelen bilgiyi RX'e yaz diyeceğim. Alıcımız verici kısmımız da G ön bilgisiyle 0 gönderiyor olacak sürekli. Yani RX'imiz sürekli 0'da olacak. Butonlara basmazsam. Buraya kadar her şey anlaşılmıştır umarım. Devam ediyoruz. Burada if komutunu kullanacağım. RX eşit 9 ise 9'u burada ilk bit için kullandık. 9 komutu 9 verisini gönderecek olan buydu bize. Bunda da ilk biti yakalım. High kullanıyorum burada. High port B'nin 0. biti. Else kullanıyorum. Bu ledimizi söndürmek için. Eğer else kullanmazsam burada bütün ayarlamaları söneceği kısma göre yaptık. Else kullanmasam hiçbir anlamı kalmaz. Burada eğer bir bilgi gelmiyorsa bunu 0 yap anlamı taşıyor. Low port B'nin ilk biti. End if if'imizi bitiriyoruz. İlk bit için 9 bilgisini aldığımda port B'nin ilk bitini 1 yapacak. Bunu diğer 4 bite de 3 kalan 3 bite de uygulayayım. 8, 7 ve 6 için birinci, ikinci, üçüncü. Seri haberleşmemiz tamam. Değişkenimizi de aldık ve şartları yerine getirdi. Tekrar başa dönelim. Go to başla end. Bunu da derleyelim. Bunu da RX olarak derleyelim.
Hatasız. Şimdi programlarımızı işlemcilerimize yükleyelim. Transmitter buydu. OK dedik. Bu da receiver'ımız. RX'i de buna yüklüyoruz. Çalıştıralım. Basıyoruz. Bir yanıyor. Butondan elimizi çektiğimizde sönüyor. Gayet sağlıklı, güzel bir çalışma oldu bence. Bunu uygulamada yaparsak ve uzaktan kablosuz bunun çalıştığını görürseniz eminim daha da istek olacaktır. Dediğim gibi bu bitleri çoğaltabilirsiniz. 4'er tane de ekleyebilirsiniz. Hatta bu burada kalan 4 bitinizi de ekleyebilirsiniz. 12 kanallı yapabilirsiniz bunu. O sizin isteğinize bağlı. Programın en zoru şuydu. Bu ledleri karşı tarafta programı çok sıkıştırmadan, çok doldurmadan karşı tarafta ledleri yakıp söndürebilmek aynı eş zamanlı. Bu zor bir şey. Sürekli yanık kalabilir lediniz veya toggle yapabilirsiniz karşıda. Ben en zorunu gösterdim. Gerisi artık sizin hayal gücünüze kaldı. Bu programda böyle. Diğer uygulamalarımızda artık bir şey unutmadıysam teorik anlamda diğer uygulamalarımız görsel olacak. Fiziksel bir şeyler elde edebileceğiz. Şu ana kadar hep simülasyonda, bilgisayarda, soft ortamda çalıştık. İnşallah kendi programlayıcımızı yaptıktan sonra daha iyi çalışmalar yaparız. Bir dahaki derste programlayıcıyı yapmada görüşmek üzere.